Evet arkadaşlar, şu an test serverındayız. Gördüğünüz üzere Springtrap oyuna eklendi. The Animatronic diye geçiyor ismi de. Dilerseniz ilk başta animasyonlarına bakalım. Sonra da oynanışına geçelim. Evet, haydi iyi seyirler diliyorum. Evet.
I will make you suffer. Suffer like so many of the others.
Oyuna giriş animasyonu bu şekilde. Hadi bakalım. Evet, chase müziği de şu şekil. Katil tarafından. Kurban tarafından kovalama müziği de şu şekilde.
Depar.
Katil tarafından palet stun animasyonu şu şekilde. Kurban tarafından palet stun animasyonu şu şekilde. Evet, katil tarafından kırma animasyonu da şu şekilde. Evet, kurban tarafından da kırma animasyonu şu şekilde. Evet, katil tarafından vault animasyonu şu şekilde. Evet, kurban tarafından da vault animasyonu şu şekilde. Katil tarafından saldırı yapma animasyonu şu şekilde. Kurban tarafından saldırı yapma animasyonu şu şekilde. Katil tarafından kurbana vurma animasyonu şu şekilde. Evet, bıçağını da bu şekil siliyor. Kurban tarafından hasar yeme animasyonu da şu şekilde. Katil tarafından sırtına alma animasyonu şu şekilde. Güzelmiş, beğendim. Kurban tarafından sırtına alma animasyonu da şu şekilde.
Alay ediyor şu an.
Evet, katil tarafından jeneratör tekmeleme animasyonu şu şekilde. Kurban tarafından jeneratör tekmeleme animasyonu şu şekilde. Katil tarafında kurbanı grebleme animasyonu bu şekilde gördüğünüz üzere. Kurban tarafından greblenme animasyonu da şu şekilde. Evet, katilin dolap açma animasyonu şu şekilde. Garip bir ses çıkartıyor. Evet, kurban tarafından katilin dolap açma animasyonu da şu şekilde. Evet, kurbanı dolaptan alma animasyonu. Katilden şu. Ya buna... Evet, katilin dolaptan kurbanı alma animasyonu şu şekilde. Güzelmiş. Ben ben sevdim. <laughs> Evet, kurban tarafından da şu şekilde.
O zaman bir Mori animasyonunu katil tarafından görelim. Ay, o... Uf. Kurban tarafından da Mori animasyonu aynı şekilde olduğu için direkt koymadım. Katilin özelliklerine gelelim. Ee, baltayı fırlattığı zaman şöyle yuvarlak bir alan oluşuyor. Kurbanlar da onun içine girdiği zaman katil içgüdüsüyle onun yerini görebiliyoruz bu şekil. İçinden dışarı çıktığı zaman da birkaç saniye daha gözükmeye devam ediyor. Ve C T R'ye bastığımız zaman baltayı gördüğünüz üzere geri çekiyoruz ve hemen bir daha fırlatabiliyoruz. Fakat e, şu şekil atıyorum baltanın önünde olduğu zaman hasar yemiyor çekerken. Şu şekil gördüğünüz üzere herhangi bir etkisi yok. Evet, baltanın ikinci özelliği ise baltayı kaldırıp kurbana fırlattığımız zaman kurban gördüğünüz üzere yaralanıyor ve balta sırtında kalıyor. Sap, saplı bir şekilde kalıyor. Bu baltayı çıkarmadığı sürece e, iyileşemiyor. Sakat durum etkisi altına giriyor. Bu baltayı kendi ya da takım arkadaşları çıkartabiliyor. Ama takım arkadaşları çıkartırsa çok daha hızlı çıkartıyor. Şu şekil gördüğünüz üzere kendi başına çıkartabiliyor baltayı. Baltayı çıkarma animasyonu da uzun bu arada. Uzun sürüyor. Evet, bu şekil gördüğünüz üzere baltayı çıkartabiliyor. Baltayla yaralı kurbana vurursam da gördüğünüz üzere balta yere düşürebiliyor. Fakat baltanın şöyle bir olayı var. Baltanın menzili biraz kısa. Yani ne kadar uzağa atmak istersem isteyeyim biraz hızlıca yere düşüyor. Yani bu uzaklığı atabiliyoruz maksimum yaklaşık olarak. Katilin baltasının şöyle bir özelliği de var. Baltasını tutturduk, tutturduktan sonra sırtında kalıyor. Eğer yaklaşırsam sol tıkla birlikte şu şekil efsanevi bir animasyonla kurbanı direkt sırtımıza alıyoruz. Baltanın bir özelliği de var. Ee, ben baltayı tutturursam eğer kurbanlar e, bir haber durum etkisine giriyor şu şekilde. Ve aynı şekilde duvar arkasından da baltamın haresini gördüğünüz üzere görebiliyorum. E, baltanın şöyle bir özelliği de var. Eğer e, baltanızı kapılara atarsanız şöyle kapı gördüğünüz üzere e, partiküller çıkmaya başlıyor kapıdan ve kapının kamerası ve kapının kendisi kullanılamaz hale geliyor. Gördüğünüz üzere baltanın böyle bir özelliği de var. Katilin bir diğer özelliği ise kapılar. E, oyun içi yedi tane mevcut kapımız bulunuyor. Kapılara gördüğünüz üzere girip buradan e, yedi tane kapı seçeneğimiz var. Buradan istediğine ışınlanabiliyoruz. Mesela örneğin şöyle yedinci kapıya gidelim. Kapıdan çıktıktan sonra yaklaşık on beş yirmi saniye, yani uzun bir süre tespit edilemez durum etkisine giriyoruz. Bu bayağı yüksek bir süre. Evet, kurban tarafından e, kameralar arası geçiş animasyonu da bu şekilde.
Kurban katili kameralardan bir süre izledikten sonra e, birkaç saniyenin kendine ve takım arkadaşlarına haresi gözükmeye başlıyor. Şimdi kurbanlar da kapıdan geçebiliyor. Fakat kurbanlar girip çıktığı zaman şöyle bir olay var. Şu an ekranda dört yazıyor. Hop gitti. Gördüğünüz üzere üç numara yazıyor şimdi. Bu da kurbanın üç numaralı kapıdan çıktığını gösteriyor. Şu şekilde hemen göstereyim. Gördüğünüz üzere kurban burada. Kurban kapıya girdikten hemen ardından girersek eğer şu şekilde bir animasyonla güzel bir şekilde kurbanı sırtımıza alıyoruz. Eğer şu şekilde bir animasyonla güzel bir şekilde kurbanı sırtımıza alıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olay da var. Eğer Springtrap kapıya girerse e, bu şekil kapıları görebiliyor. Şimdi kurbanımız altıncı kapıda. altıncı kapıdan girip başka bir kapıya gittiği zaman o kapının haresi size sarı şekilde gözüküyor. Mesela gördüğünüz üzere üç numaralı kapıya gitti ve tekrardan üç numaralı kapıda sırtımı almış oldum. Mesela gördüğünüz üzere üç numaralı kapıya gitti ve tekrardan üç numaralı kapıda sırtımı almış oldum. Eğer katil e, kapıya girerse ve kapının içinde beklerken arkasından bir kurban içeri girerse gördüğünüz üzere böyle bir grab animasyonu ile birlikte kurbanı tekrardan sırtımıza almış oluyoruz. Gördüğünüz üzere böyle bir grab animasyonu ile birlikte kurbanı tekrardan sırtımıza almış oluyoruz. Evet, gelelim katilimizin avantajlarına. Birinci avantajı Help Wanted. Bir jeneratörü tekme attıktan sonra o jeneratör tehlikeli hale geliyor. Tehlikeli bir jeneratör tamamlandığı zaman altmış saniye boyunca e, silah silme animasyonumuz yüzde yirmi beş daha hızlı geçiyor. Gelelim ikinci avantajımıza. Phantom Fear. Kurbanlar katilin kalp atış menzilinin içinde bulunduğu sürece e, kurbanlar katile baktığı zaman iki saniye bağırır ve çığlık atmaya başlar. E, bu perk'ün bekleme süresi altmış saniye. Üçüncü avantajımız Haywire. E, çıkış kapılarına güç verildikten sonra çıkış kapıları açılırken e, kurbanlar biliyorsunuz ki yüzde doksan dokuzda bırakıyor mahluk sayacı başlamasın diye. Eğer yüzde doksan dokuzda bırakırlarsa kapı otomatik olarak yüzde elliye kadar gerilemeye devam ediyor. Evet, haydi bakalım. F NAF maçımız başlasın. Ya şu giriş animasyonu çok iyi ya. Tamamen deneyim, deneyimlerimi sunacağım. Ama abi sakin ol.
You suffer. Suffer like so many of the others.
Direkt kapıyı kullanacağım. Şimdi şuradaki... Bak şimdi. Şuradan.
Tamam, burada biri yok gibi duruyor. Aa! Evet, tamam. <laughs> Balta birazcık sıkıntı kullandık. Bunu bırakıyoruz burada. Çok fazla oyala- oyalanmak istemiyorum. Ama burada yakalaması lazımdı bence ya. Çok saçma olmuş. Şuraya gidelim. Bir gözümün önünden çıktı. Beni izliyor abi, gözüküyorum artık. Jeneratöre vuracağım. Test sunucusu normal. Evet, şuna gidelim. <laughs> Ya bak sen var ya sen. <laughs> Pek acımayacağım. Düşüreceğim. Ama ne yapıyorsunuz ya? Satmayın ya. Lütfen, kırk yılda maç buluyor zaten. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben normal bir şekilde oynamaya devam edeceğim.
Up you go.
Ha bak, taktığım eklenti sayesinde kendi baltamın içinden geçersem yüzde on hız kazanıyorum. Bu güzel işe yaradı. Baltayı çekelim. Ve vuralım. Şöyle yapacağım. Bakalım. Jeneratöre baltamı attım. Kapıya girdim. Şöyle pusu atabilir miyim acaba? Kıralım hemen şunu. Hızlıca dolanalım. Birazcık zor baltayı tutturması. Ama güzel. Sağa kaçacağını okuyaraktan tutturduk. İki jeneratör bitmiş bu arada. Bunu da kıralım. Yakında hepsi bitecek. Nasıl? Birazcık hitbox kötü oldu sanki. Bundan sanırsam sürekli sürekli kapılara girmem gerekiyor. Böyle düz kovalamacalar şey olmuyor.
Ay düşürdüm. O baltayla tutmayı denedim de şu çıt diye alıyor ya. Onu denedim, başaramadım onu. Yakında kapı var. Şuna girsem. Şuna gidebilirim. Burada kimse yok. Uzun süre tespit edemeze giriyor. Bak evet, beni bayağı bir şey yapamadı. Tamam, hemen bunu kıralım. Sonra geri gidelim. Beni izlediler. O kötü oldu. Bunu da kıracağım. Kapıya gireceğim. Bire bağlı. Birden çıkacağım. Ya bağlı olup olmamasını tam olarak çözemedim ama. İşte bak bu olayı güzel. Bir anda çaktırmadan gelebiliyor. Denedim, olmadı. Güzel fake. Burada atlayacağını hiç düşünmezdim. Fake falan atar gibi düşündüm. Neyse aldık. Oyunu yiyeceksin. Flash falan denemezler değil mi herhalde? Katilin perklerini düzgün kullanamadım ama. Ama şu kaçarken bağırma perk'i işe yarıyor gibi. Oy neler diyorsun sen? Ben vuramam gibi düşünmüştüm. Vurdu. Güzel güzel. Seri çekiyor baltayı. O hoşuma gitti.
Çok seri çekerim. Salisedir.
Goodbye. Sesi de çok iyi. Aha. Ben kapıya girelim. Bak burada yedi yediye bağlı gibi gözüküyor. Onu anlamış değilim işte. Hemen şuraya gidelim. Orada jeneratör vardı. Bir jeneratör kaldı. İşte oradan bizi izliyorlar mesela. O çok kötü ya. Ee, soldaki perkümüz sayesinde hızlı toparlanacağız. Bu olmadı. Bu hiç yakışmadı. <laughs> Dedim şöyle tutar mı? Ama da jenleri bitirecekler. O yüzden bir an önce girelim. Şuraya ışınlanalım. Hızlıca şuradaki jene gidebilirim. Güzel. İtimizi vurduk. O da oraya gidiyor. Tamam. O jeneratörü lanetledik gibi bir şey oluyor. Tekrardan aynı şeyi deneyebiliriz. Hatta şuraya gideyim çünkü bu arkadaş buradaydı sanki. Beni nereden şey yapmış olabilirsin ki ama? Yok, bu maç G G. Dead Hard. Dead Hard'ı yokmuş. Nasıl bu kadar hızlı açtılar?
Insolent whelp.
Benim perk'üm vardı o. <laughs> Yok, dört escape'i verdik. <laughs> Enti diyoruz ya. Denemiş olduk diyelim. Şimdi build'i anlatayım. Ölümcül takip maç başında e, kurbanların yerini göreceğiz dokuz saniye boyunca ve <laughs> Allah Allah. Bak beni bozma oğlum. E, ve herhangi bir hare okuma perk'ünde iki saniyede ekstra görme becerisine sahip olacağız. Bu yirmi sekiz metre yakındaki kurbanlar iyileşme e, durum etkisindeyken yerlerini bize gösteriyor. Haresini görüyoruz yine. Bu da aynı şekilde ceza kancasını e, bu da şöyle dört tane ceza kancası oluyor maçın başında. Bu ceza kancaları beyaz bir hareyle gözüküyor.
Evet, yine bir sabotaj girişimi, çok güzel. Ee, başka kurbanlar e, o ceza kancasındaki kişiyi kurtardıkları zaman e, diğer bütün kurbanlar yedi saniye boyunca hareleri açığa çıkıyor. Ama bu perk sayesinde o yedi değil dokuz saniye olacak. Bu da e, kırk sekiz metre uzakta olan hızlı eylem gerçekleştiren kurbanların e, hareleri bana sekiz saniye boyunca gözüküyor. otuz saniyede bir tetikleniyor. sekiz saniye değil on saniyede buradan göreceğiz. Öyle bir görme build'i yaptım aslında. Springtrap'e de güzel gidebileceğini düşünüyorum. Hadi bakalım maça geçelim. Gelişi çok iyi ya. Hemen kapıya gireceğim.
Prepare to suffer.
Hadi hadi hadi. Kaptım birine. Kaptım birine. Aa, kapamamış. <laughs> Ne oldu buna, ben bunu anlamadım. Abi nasıl kapamadım ben birini? Ben kaptım sandım. Dedim tutar mı? Güzel tuttu. Orada birbirlerini heal'lamalarına izin veremem. Aa, bu arkadaş sallıyor. Bunu yerde bırakalım, vakit kaybetsinler en azından. Madem öyle. Olmadı bu. Yok. Burada benim hatam. Güzel vurduk. Hadi bakalım. Şimdi bu olayı çözeceğiz. Bire gitti. Aha! <laughs> Aldım. Direkt girdim sayıyor. Okey. Onun bayağı bir şeyi var. Hızlı olması lazım.
Do you feel that?
Bunu bırakacağım ya. Maç çok hızlı bitecek yoksa. Bu elimdekini de mi bıraksam? Neyse hadi bunu asayım da. O hepsini alsın, ondan sonra başlasın maç.
Farewell.
Yoksa çok hızlı bitecek. Mesela buraya gitsem.
Bu ölmeyecek değil mi? Aynen, bu ölmeyecek. Bunu bir daha asabiliriz. Güzel. Balta olayını az çok çözmüş gibi olduk. Sürekli kapıları kullanmaya çalışacağım. Bire gidelim. Bu kapalı map'te çok güzel gider gibi düşünüyorum bu katil. Kapalı map'lerin ustası olacak gibime geliyor. Girelim bir daha bir kapıya. Şöyle gidelim. Dumanlar falan var ama olayı çözemedim tam olarak. Yapma be. İyice geriyim şunu. Aynen, tespit edemezken. Bak şöyle bir şey deneyeceğim. Git sesi geldi. Bu niyeydi? Direkt baltayı söktü. Balta direkt elimize geliyor. Tamam, güzel. Bu tarz mesafelerde rahat bir şekilde avlayabiliyorum. Beyaz kancalar da çok alakasız yerde. Beyaz kanca asamadım. Pili bitti. Kamera kullanamıyorlar. Okey. İkiye gidelim mesela abi. Okey. Bağırdı direkt bak mesela. O da kapıyı kullanmaya çalışıyordu galiba. Bunu asmayacağım. Biraz daha chase atmaya çalışalım. Girelim. altı yaşını alalım direkt. Ama yürürken fazla ses çıkartıyor, onu fark ettim. Hadi be. Ne yapıyorsun? <laughs> Hop. Terbiyesiz köfte oraya. Hareketlere bak. Yayın mı dondu? Yapma ya. Üçgen bir şey yandı orada.
Tamam işte bu olayı denemek istiyordum. Palet save atabiliyor mu? Aa bak evet, bu biraz sıkıntı oluyor mesela. Balonu patlattık ya. Kıralım. Biraz daha vak- vakitleri var ya şey olarak sıkıntı yok yani. beş yan var. İyi yapmışlar. Hemen ışını alalım tekrardan. Gördüm birini. Tutturamadım. <laughs> Benim benim hatam, benim hatam. Ne yapıyor bu? Ya bunu hadi aradan çıkartalım. Yalnız hiç beyaz kanca kullanamadık. Abo, bir şey söyleyeyim. <laughs> Yine bunu yakaladım ha. Bak bu çok şans işi mesela ya. Aa bu direkt öldü, buna mor yataydık ya. Bakalım pusula biliyor mu? Ben onu merak ettim. Pusu tarzı bir şey denemek istiyorum. Mesela. Bir dakika. Bir şey gidelim. Akıl karıştırma amaçlı. Tık. Bak bunu fark etmedi. Bu çok iyi oldu işte. Hadi bakalım bir güzel bir morimizi atalım o zaman.
I know, so fun.
Evet. Çok iyi. Güzel güzel. Bak şu jeneratöre balta atma olayı fena değilmiş. Burada birkaç saniyeliğine olsa bile yerini gördük. Ben girelim. E, birden baltadan mı çıktım? Ben bir ses mi duydum diyecektim. Ben bir dakika bunu baltayla düşürmeye çalışacağım. Şey yapacağım. Balta alıp grab atmaya çalışacağım. Ama bak. Hadi geç, hadi geç. Geç hadi geç. Abi ya bunu <laughs> bunu anlamış olması lazım artık. Yani bilmiyorum.
Scream louder, please.
Tık. İşte bu. Ama maçı bayağı domine etmiş oldu karakter. Ama Mori yaptıktan sonra niye yukarı bakıyor ben onu anlamadım. Kapak orada da değil. Kapak burada. Şimdi bu çok avantajlı bir katil aslında. Bir yere baltasını fırlatır, diğer tarafa gider mesela. Evet, Lara Croft'a bota düştü. Bana da Mori'mizi çektik. dört kill'le
Have claimed you.
oyunu bitiriyoruz. G G. G G. Yazalım.